Sizlere bugün yaklaşık bir yıldır kullandığım robot süpürgem hakkında kullanıcı deneyimlerinden bahsedeceğim. Bakın, kutusunda gördüğünüz üzere kaç kere servise gittiğinin kanıtıdır. Yani servise gide gele gide gele artık kutu bile yıprandı. Bence kutuyu bir atalım öncelikle. Biliyorsunuz ki artık teknoloji devrindeyiz ve herkes teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyor. Ben de bir sene önce gittim kendime bir robot süpürge aldım. Benim robot süpürgem Mi Robot Vacuum Mop iki Pro Plus. Yani okunuşu bile böyle Arjantinli futbolcu isimleri gibi bayağı uzun. Aslında bakarsanız özelliklerini okuduğunuz zaman gayet başarılı şeyler yazıyor. Kağıt üzerinde mükemmel özelliklere sahip. Çekim gücü olsun, lidar teknolojileri olsun, hepsinden bahsedeceğim. Fakat işi icraata döktüğümüz zaman hiç de öyle olmadığını görüyorum. Ben daha robot süpürgemi aldığımın ikinci günü servise götürmek zorunda kaldım. Çünkü şarj istasyonunda bir problem varmış ve çalışmıyordu. Kendi şarj istasyonuna geldiği zaman otomatik olarak şarjı başlatmıyordu ve bu sebeple ben bunu aldığım yere geri götürdüm. Fakat onlar da servise yolladı. Böyle on günlük ve on beş günlük bir süreçten sonra, git gellerden sonra şarj istasyonunun bozuk olduğunu ve şarj istasyonunu değiştirerek bize geri yolladılar. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Evinize bir robot süpürge almak istiyorsanız kesinlikle evinizde bir Wi-Fi'nin olması gerekiyor. Wi-Fi'nin de iki nokta dört gigahertz hızında olması gerekiyor. Onun haricindeki değerleri hiçbir şekilde kabul etmiyor. Sadece Wi-Fi'nin iki nokta dört gigahertz hızına destekleyen bir ürün. Şimdi ben size robot süpürgemin özelliklerinden bahsedeceğim. Özelliklerimden bahsettikten sonra da bu özellikleri ne kadar karşılıyor, ne kadar uyumlu, bunları size yorumlayacağım. Bakalım kağıt üzerinde verdikleri değerlerle yorumlar nasıl, siz karar vereceksiniz. Demin de söylediğim gibi Wi-Fi'nizin iki nokta dört gigahertz olması gerekiyor. Haritalandırma özelliği var, zaman planlayıcısı var, otomatik şarjı var, üç bin Pascal emiş gücüne sahip, pil kapasitesi beş bin iki yüz miliamper, çalışma süresi yüz seksen dakika, şarj süresi üç saat, hem süpürme ve hem silme yapıyor. Toz hanesi kapasitesi beş yüz elli mil, su haznesi kapasitesi ise iki yüz elli mil. on altı adet sensörü bulunuyor. Ses seviyesi altmış yedi desibel ve HEPA filtreye sahip. Robot süpürgesini Wi-Fi'ye bağlayıp kurduktan sonra harita oluşturmak için yaklaşık bir üç sefer bütün evi dolaşması gerekiyor. üç sefer dolaştıktan sonra haritayı çıkartıyor. Artık bölmelere ayırabiliyorsunuz. Yani salondu, yatak odasıydı, mutfaktı, holdü ve siz sadece her seferinde bütün evi değil, sadece alan temizliğini işaretleyerek sadece salonu temizleyebilirsiniz, sadece yatak odasını temizleyebilirsiniz veya sadece mutfağı temizleyebilirsiniz. Ama tüm temizliği başlat derseniz bütün evi çıkardığı harita sayesinde bütün evi tarıyor. Evet, güzel bir şekilde haritalandırma yaptığını söyleyebilirim size. Güzel güzel evimi bölüyor ve istediğiniz yere istediğiniz ismi de verebiliyorsunuz. Bu haritalandırmayı ise LiDAR teknolojisi sayesinde yapıyor. Peki nedir bu LiDAR teknoloji? LiDAR teknoloji ışık ışınlarını kullanarak mesafe ölçümü yapmayı sağlayan bir teknoloji. Yani bu robot süpürge sizin evinizi haritalandırılırken bu LiDAR teknolojisini kullanıyor. Bunun için ben size gayet başarılı olduğunu zaten söylemiştim. Çok güzel bir şekilde haritalandırabiliyor evi. Sizlere emiş gücünden bahsetmek istiyorum. Nedir bu emiş gücü? Halıların ve zeminlerin temizlenmesindeki şiddetten bahseder. Benim robot süpürgem üç bin Pascal. Nedir bu Pascal? Tabii ki Beşiktaş'ta eski futbolcu Pascal Nouma değil. Sizlere Pascal'ın ne olduğunu söyleyeyim. Pascal bir basınç birimidir ve emiş gücüyle doğrudan ilişkili değildir. Ancak robot süpürgelerin emiş gücü genellikle Pascal cinsinden ölçülür. Emiş gücü robot süpürgenin toz ve kirleri yüzeyden çekme kapasitesini ifade eder. Şimdi normal değerde bir robot süpürgenin iki bin Pascal olduğu zaman iyi bir emiş gücüne sahip olduğu söylenir. Fakat benim robot süpürgem üç bin Pascal olmasına rağmen, yani ben Bunu çalıştırdığımda ne beklerim? Güzel güzel temizlemesini beklerim. Fakat bazen bir bakıyorum pisi, kiri bırakıp başka yere odaklanıyor. Hiç alakası olmayan yerlerde iki tur, üç tur atıyor. Halbuki pis olan, kirli olan yere gelip temizlemesi gerekirken başka yerlerde dolaşıyor. En son temizlik bittiğinde bir bakıyorum çoğu şey yerde kalmış. Özellikle yere bir şey bırakıyorum ki onu alacak mı almayacak mı diye kontrol ediyorum. Vallahi baktığım zaman temizlik bittikten sonra o yere bıraktığım şey o yerde kalmaya devam ediyor. üç bin Pascal. Baktığınız zaman çok güçlü olması lazım. Çok güçlü, halı ve zemindeki o en ince şeyleri kadar çekmesi gerekirken robot süpürge bunları atlayabiliyor. Bu bence en negatif özelliklerinden bir tanesi. Robot süpürgeden beklentimiz evi güzelce temizlemesi iken yerde kalan kırıntıları, pislikleri bıraktığı zaman insanın gerçekten sinir sistemi bozulabiliyor. Ben buna mı o kadar para verdim diyorum. Ben bunu yaklaşık bir sene önce on bin T L'ye almıştım. Şimdi de yirmi bin T L civarında bir bedelle satışta devam ediyor. Zaten üzerine yeni yeni modeller de çıkıyor. Olumsuz şeylerden bahsederken olumlu şeyleri de söylemek gerekiyor. Şimdi bunun bir Mi Home uygulaması var. Gerçekten çok başarılı. İstediğimiz gibi yönlendirebiliyoruz. Desibel ayarını yapabiliyoruz. Çalışırken hangi seviyede çalışması gerektiğini ayarlayabiliyoruz. Turbo seviyesi var, normal seviyesi var, sessiz seviyesi var. Buradan istediğimiz seviyeleri ayarlayabiliyoruz. Ve en önemlisi planlama yapabiliyoruz. Mesela diyoruz ki her gün saat bir ile iki arası çalış, bütün evimi gez. Ya da benim sadece salonum pis, salonumu temizlemen gerekiyor. Salonu tıklıyoruz, alan temizliği yaparak gidip salonu temizliyor. Ayrıca iş yerindesiniz ve aklınıza geliyor ki dün akşam ben bir evde yemek organizasyonu vermiştim ve evim şu anda çok pis. Ben eve gidene kadar robot süpürgemi çalıştırayım. Kendi kendine evde temizlesin. Uzaktan kontrol ile telefonunuzdan basıyorsunuz. Robot süpürgeniz çalışmaya başlıyor, evi temizliyor ve bittikten sonra tekrar otomatik olarak istasyonuna geri geliyor. Ama burada şöyle sıkıntılar olabiliyor. Mesela halıların püsküllerini bu robot süpürge hiç sevmiyor. Oraya bir takıldığı zaman, o fırçası oraya girdiği zaman hop orada kilitleniyor. Lütfen beni havaya kaldırın diye kendi kendine yırtınırken halbuki evde kimse olmadığı için müdahale edemiyorsunuz ve akşama kadar robot süpürge halının üzerinde kalabiliyor paspasa takılıp. Ya da temizlik işi bittikten sonra şarj istasyonuna geri dönecek fakat yolu şaşırıyor. Dönüyor, dönüyor, sağa gidiyor, sola gidiyor, ileri gidiyor, geri gidiyor, salona gidiyor, antreye geliyor. Fakat şarj istasyonuna bir türlü oturamıyor. Böylelikle akşama kadar senin robot süpürgen evin içinde tur atıyor. Bu da kötü özelliklerinden bir tanesi. Ama dediğim gibi Mi Home özelliği çok güzel. İstediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Mesela evin içinde robot süpürgeyi kaybettiniz. Nerede bu diyorsunuz? Yatağın altına mı girdi? Dolabın altına mı girdi? Buradan beni bul seçeneği var. Beni bul seçeneğine dokunduğunuzda ben buradayım, ben buradayım diye bağırıyor ve siz onun nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ayrıca Mi Home uygulaması ile yani her şeyi oradan kontrol edebilirken sadece paspas mı yapmasını istiyorsunuz ya da hem paspas hem süpürmesini mi istiyorsunuz yoksa sadece süpürmesini mi istiyorsunuz? Bu tarz durumları da kendiniz modere edebiliyorsunuz. Yine Mi Home uygulaması ile alakalı siz evi temizlemeye başlattınız. Robot süpürge dönüyor da dönüyor, dönüyor da dönüyor. Siz diyorsunuz yeter, başım şişti, artık evine git.
Eve dön butonuna basıyorsunuz ve robot süpürge temizliği yarıda kesip eve dön butonu ile birlikte şarj istasyonuna geri dönüyor. Ayrıca temizliğin ne kadar sürdüğünü, elli dakika mı kırk dakika mı ne kadar sürdüğünü, bataryasının ne kadar kaldığını, bunları da Mi Home uygulaması ile görebiliyorsunuz. Bir de parçalarının ömrünün ne kadar kaldığını da buradan takip edebiliyorsunuz. Atıyorum fırçanın yüzde seksenlik bir ömrü kaldı, pervanesinin yüzde altmışlık bir ömrü kaldı. Bu yüzde sıfıra kadar geldiği zaman siz bunun yedek parçasını alıp değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra tekrar kullanmaya devam edebilirsiniz. Böyle bir paspas aparatı var. İçerisine iki yüz elli milime kadar su doldurabiliyorsunuz. Bakın şuradan açıyorsunuz. İçerisine su dolduruyorsunuz ve özelliklerinden bir tanesi bu içindeki suyu kendi evin içerisine dağıtarak, paylaştırarak temizlik yapıyor. Fakat yine burada bir benim hoşuma gitmeyen bir özelliği var. Bunun içerisine deterjanlı su koyamıyorsunuz. Yani makinenize zarar veriyormuş. O yüzden sadece bunun içerisine normal saf su koymanız gerekiyor. E saf su da ne kadar temizleyecek ki yerleri? Bir deterjan olacak, bir sirkeli su olacak. Böyle daha iyi temizlemez mi? Sadece saf bir su sizin evinizi, sizin zeminizi ne kadar temizleyebilir? Bu da tartışılır. Açıkçası ben bunu bakın bir senedir hiç kullanmadım. O yüzden böyle tertemiz duruyor. Bunu buradan da açıp pislendiği zaman değiştirebiliyorsunuz. Yedek parçası içerisinden çıkıyor. Tabii nereye kadar dayanacak? Bittiği zaman siz de tekrar dışarıdan parayla satın alabilirsiniz bunu. Benim bu zamana kadar en çok sinirimi bozan şeyler halıya devamlı püsküllere takılması, istediğim şiddette temizlik yapmaması, şarj istasyonunu devamlı kaybetmesi, zar zor o şarj istasyonunun yolunu bulması, onun haricinde paspas tarafının içerisine sadece saf su konması. Bunlar kötü. Yani ne kadar temizleyebilir bilmiyorum. Normal bir elektrikli dikey süpürge mi, robot süpürge mi derseniz ben kesinlikle insanın kendi hükmettiği dikey süpürgelerin kullanılması taraftarıyım. Bu robot süpürgeler sadece dolaşıyor. Ben şuna benzetiyorum. Eskiden gırgırlar vardı evimizde, böyle manuel sağa sola ileri geri hareket ettirerek gırgırla o kırıntıları toplardık. Bu gırgırın elektronik hali, buna modül takmışlar, buna beyin takmışlar. Bunu yapay zekayla elektrikli hale getirmişler. Böyle bir gırgırın çok ince temizlik yaptığını ben düşünmüyorum. Sadece görsel olarak güzel, tematik olaylarına baktığın zaman gerçekten güzel özellikleri var ama işi icraya döktüğünüz zaman işte orada bir dur diyorum ve bu özelliklerin karşısında işin icrasında bu temizliği vermesi benim canımı çok sıkıyor. İyi özelliklerinden birkaçı ise mobil uygulaması çok güzel çalışıyor. Uzaktan kontrol etmek, yani isterseniz iş yerinde isterseniz Amerika'da olun, tek bir tuşla siz robotunuzu çalıştırabiliyorsunuz ve yön verebiliyorsunuz. Mobil uygulama hakkında bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi temizliği yapıyor fakat yerde bir sürü kırıntı var. Orayı atlamış gitmiş başka yerlerle uğraşıyor. Uzaktan kumandayla kontrol özelliği var. Siz uzaktan kumanda kontrol özelliğine girip oradan kendiniz böyle Tetris'te Atari oynar gibi sağa gel, sola gel, arkaya gel, dön gibi komutlar verebiliyorsunuz ve istediğiniz yere gelmesini sağlayabiliyorsunuz bu robot süpürgenin. En çok canımı sıkan olaylardan bir tanesi de engebeli yerlerden geçerken geçmemesi gerekiyor. Engebeli, orada Zigo'nun ayağı var. Koskocaman halıda gitmek varken bu illaki diyor ki ben Zigo'nun ayağından üstünden geçeceğim. Tık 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 kendi motorunu zorluyor oradan geçmeye çalışırken, kozmetik zararlar veriyor. İlla oradan geçecekmiş beyefendi. Geç ama geç de yani geçemiyorsun işte. Sen git halıyı temizle. Önce kirli yerleri temizle. Senin ne işin var o engebeli yerde? Bir de bunun şöyle bir özelliği var. on altı tane sensörü var. Yüksek yerlerde çalışırken düşme tehlikesi olan yerlerde kendi duruyor.
Aa, diyor ki ben biraz daha gidersem kendimi yere atacağım. Burada biraz akıllı işte. Gerçekten o çok iyi çalışıyor. Koltuk üzerine koyuyorsun bunu. Koltuğu, koltukta gidip gelirken koltuktan tam düşeceğe yakın duruyor. Tekrar geri gidiyor. Bu güzel bir özellik ama dediğim gibi güzel özellikler atamışlar içerisinde ama işin icra tarafı biraz sıkıntılı. Gerçekten ince temizlik yapmıyor. Bu titiz insanlar genellikle evini her gün temizleyen insanlar için yaramaz ama çalışan insanlar bunu diyor ki ben zaten bütün gün çalışıyorum. Eve gelip yemek yapıyorum. Bir de evimi süpüreyim. Kendi günün içerisinde temizlesin diyor. Açıyor uzaktan kontrolü. Hop oradan robot süpürge evi temizliyor ama eve bir geliyor akşam <laughs> hiçbir şey temizlenmemiş. Yani bu da böyle bir durum, size söylemek istedim. beş bin iki yüz miliamper pil kapasitesi var. Bu konuda ben başarılı buluyorum. Bütün evi temizlerken şarjı bitmiyor. yüzde altmışlarda yüzde elli seviyelerinde temizlik bitmiş oluyor ve ondan sonra istasyonuna geri gidiyor. Şarj konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Dolum konusunda da bir sıkıntı yaşamadım. üç saate kadar kendini zaten yeniliyor, yükseltiyor. Gerçekten hiçbir zaman evi temizlerken yarı yolda şarjı bitmedi. Bir sene geçmesine rağmen. Bakalım ilerleyen dönemlerde bu nasıl devam edecek bilmiyorum. Fırçasının temizliğinden bahsedeceğim size. Yani ne kadar dolaştırdığınız zaman halıların bütün kılların, tüylerini aldığı zaman buralarda bu kıl tüyü birikintileri çoğalıyor. Bunları temizlemek oldukça zor. İçerisinde bir tane çatal gibi bir şey çıkıyor temizlemeye yönelik ama ne kadar temizliyor bilmiyorum. Böyle bunlar birbirine giriyor. Karışık kuruşuk bir hale geliyor. Bunun temizlemesi oldukça zor. Ben ne kadar uğraşsam da bunu suya tutuyorum, fırçayla uğraşıyorum ama çıkmıyor. Bir şekilde bir yerinden kıl tüyü kalmış oluyor. Kapağını kaldırıp şuradan toz hanesini çıkartabiliyoruz. Buradan toz hanesini değiştirebiliyoruz veya temizleyebiliyoruz. Şu altında HEPA filtresi var. HEPA filtrenin olması güzel bir şey yine temizlik açısından. Ben yorumlarda bekliyorum. Robot süpürge kullanıyor musunuz? Kullananlar ne kadar memnun? Ne kadar seviyorsunuz? Öneriyor musunuz yeni alacak kişilere? Ya da kullanıp da çok berbatmış, hiç memnun kalmadım, verdiğim para yazıklar olsun diyorsanız yorumlarda buluşalım. Ki bu yorumlar çok önemli. Çünkü elbette ki bu şirketler bu yorumları görüyor ve ona göre bir güncelleme yapabilirler, geliştirebilirler kendilerini veya eksilerini, yanlışlarını, doğrularını görmeleri için bu videolar çok önemli. Siz de yorumlarda destekli olun ki yeni alacak arkadaşlara inşallah güzel tavsiyelerde bulunmuşuzdur. Almadan önce bu video bir kılavuz olarak sizin karşınıza çıkmıştır. İnşallah izlemişsinizdir. Size faydam dokunduysa ne mutlu bana. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videolara destek vermeyi unutmayın. Beğenelim, yorum atın, zenginleştirelim, arkadaşlarımıza yollayalım ki herkes bilgilensin. Bilinç çok önemli bir şey. Bilinçlendirmek lazım insanları. Körü körüne gitsin paralarını saçmasın. Çünkü zaten para çok zor kazanılan bir şey. Çok değerli günümüzde. Bin liranın bile önemi varken bunlar pahalı şeyler. Para verdiğiniz zaman gerçekten karşılığını almak istiyorsunuz. Karşılığını alamadığınız zaman da üzülüyorsunuz. Kimse üzülmesin. Herkes nokta atışı yapsın. O yüzden bu video çok önemli. Lütfen bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip edin. Hoşça kalın.